Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bedir. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta orman oynuyoruz. Kayn. Şöyle bir dikkatimiz, bizim takımda Sejuani sekiz milyon yüz on iki bin bilmem üç yüz yetmiş dört matematiğim durdu. Bu ne ya? Lan ustalıklara bak. seksen K'da neydi lan bu hocam? Yon var. Arkadaşlar bugün öyle bu elden önce de bir midde mel oynayayım dedim arkadaşlar. dört milyon box geldi, ağzıma sıçtı.
Geldim abi ben bu arada.
Geldin mi? Hoş geldin. Ha, Mahmut da yanımda arkadaşlar bu arada.
Hoş bulduk.
sekiz buçuk milyon Sejuani.
Merhaba.
O ne ya öyle?
Abi hani Lux anlarım, hani tek atıyorum mek atıyorum bir şeyler yapıyorum da Sejuani niye oynarsın sekiz milyon ya?
Sapık.
Abi A D Neeko yaparken Doran'ın kılıcı alacaksın ilk başta. Ondan sonra şey başlayacaksın. W başlayacaksın.
Ben ne alayım şimdi? Ee, mavi, yeşil, kırmızı.
Sen ne oynuyorsun? Abi bence mavi al.
Değil mi?
Aynen.
Tam gölgelere layık.
Adam ne yazıyor bak, sekiz milyon Seju oyuncuya kadar ne yaşadın diyor.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Adam kendini susturdu mute attı. Bak abi sustur al çekti.
Gördüm lan, gördüm.
Bu adam harbi bir sıkıntısı var ya.
Ve büyük ihtimal. İhtimal değil.
Bak abi bana bak şimdi hasara bak Bedir abi. Bak
Minyonlar harekete geçti.
görüyor musun?
Öldün.
A D Neeko. Hadi bakayım.
Ee, bizim adam bize şey yapmadı. Amına kodum. Etmedi de neyse. Ya böyle yardım etmeyen adam olunca çarpımız altı yüz vuruyor arkadaşlar ilk başta. Atalım. He. Tek W'müzü.
Hop.
Silah benim. Sen yalnızca bir araçsın.
Aa, çok zevkli.
Ney lan?
A D Neeko.
Ah, Niko mu?
Jungle lifting.
Onun jungle'dı.
Jungle gelmedi ya. Ne alaka jungle?
Kaleci değil.
Aklıma takıldı. Rast ne demek?
O zaman bize yazalım. Tamam, bu adam belli abi. Çok tilt oldu bana. <laughs>
Kim? Yasuo mu?
Ha.
O- Olur paşam. Normal bir şey yani.
Senin karşına A D Neeko gelse abi.
Bu kadar keskin.
Sen gelirsen ağzına Antalya'ya gelir sikerim belanı.
Düşünmüyorum ben A D Neeko nasıl yapıyor. <laughs>
<laughs> Yaparım, öyle huylarım vardır yani.
Ama Tuncay sana set support yapmıştı ya, bu beni bitirdi.
Bir hedef daha.
Ne?
Tuncay sana set support yapmıştı ya. O gün ben öldüm gittim ya.
Aha.
S S Yasuo.
Yasuo şeyde. Yasuo naneyi yedi.
Hiçbir şey yapamıyor.
Bütün dikkatim sende.
Abi delirdi. Adam delirdi. Yasuo. Bak.
Gördüm.
Abi flash attı. Gel yazar şimdi.
Oğlum bu Kayn ormanı hızlı mı dönüyordu amına koyayım?
Silah sana doğru bükülüyor.
Hızlı dönüyor abi. Kayn üçüncü dakikada ormanı dönüyor, bitiriyor.
Bitirdim zaten ormanı.
Dakika üç sıfır sıfır dedim, bitti orman oluyor onda.
Hadi bakalım.
O kadar güçlü.
Tam bir zaman kaybı.
Bir rakip katledildi.
Of. Diana sen de keserim bu arada.
Mahmut gelmeye çalışıyorum.
Yok yok, kestim.
dört level miydi o?
dörtte. Oh Diana.
Oo!
Hayır, cesaret.
<laughs>
Kararımı alıyorum ilk la.
Tamam abi.
beş saniyeye kurtlarım çıkıyor. Ben gidesiye kadar kurbağayı kesip kurtlara dönerim. Kurtlardan sonra şurayı alırım. Takımda üç kill var. üçü de senin herhalde ya.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyardayım ve bunun tek çaresi benim.
Aynen.
Bir rakip katledildi.
Şey yok.
Takımından biri katledildi.
Evet.
İkide iki.
Yasuo da ses. Yasuo bota gidiyor.
Yürümeyi mi?
Evet.
Yasuo mallık yaptı bota giderek.
Ben S S verdim lan.
Sen S S verdin de ben de dikkat işareti verdim. Adam direkt geri çıktı.
Evet ama gücüne göre de fazla
Yasuo öldü.
Aman vermiyor.
kibirlisin.
Bir rakip katledildi.
Bir de W fulluyorsun abi buna. İlk Neeko'ya. A D Neeko'ya.
Evet. Yavşak.
Vallahi abi.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Karşıma Yasuo gördüm hemen. Ni A D Neeko'ya benim kayıyor benim.
Bedeni öldür.
Hadi. Ama
Bu A D Neeko'yu oynamak için ama A D C biraz bilmen gerekiyor abi. Yoksa sıkıntı.
gayet iyi. Amına koydum şeyin. Yanıyı kestim de Yona da beni kesti.
Helal.
Takımından biri katledildi.
O kötü oldu işte. Hayvan sıkıntı ya.
Evet.
Ben Darkin olasıya sıkıntı. Darkin olduktan sonra bunların içinden geçeceğim.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Doğru değil mi?
Evet. Zaten Kayn dönüşene kadar güçsüz abi. Dönüştükten sonra paramparça ediyor. Of.
Varsa yoksa laf. Bensiz hiçbir şey yapamazsın.
Heh, bu da geldi.
Diana gel keseyim sana. Diana geldi abi, onu da kesiyordum kaçtı.
Açar gülüm.
Bin bir türlü silahta ustalaştım. Geveze bir sopaya boyun eğecek değilim.
Az kaldı.
Takımından biri katledildi.
Ah be, Diana ikisi beraber geldi.
Kaçış yok. Buldum seni.
Beyza atsaydım keşke. Abi Yasuo'nun hiçbir şey yok. Gerçi sen top lane'desin ya.
Güçlüler bile ne çabuk keskin yenik düşüyor.
Şeyi kestim lan. Kestim.
Helal.
Ben gidiyorum Yasuo'ya da gidiyorum. Yasuo'yu da kestim.
Hiçbir şey yok.
Kork benden.
Çok güzel ulti. Aa, ulti yokmuş sende.
Ultim yok ultim.
Neyse güzel yük topladın en azından.
Helal lan şey. Adamsın.
Beni küçümsemenin bedeli ağır.
Ama canım yokmuş benim ya.
Ben gidiyorum oraya.
Git git. Acil git.
Tık tık. Sen de gel.
Şeye yardım etsene. Geliyorum ben.
Gel sen de. Hop. Bir, iki, üç, bir.
İçli kurtları da ona vuruyor. <laughs>
<laughs> Of. Abi A D Neeko'yu bir oynaman lazım ya. Bir ara.
Saldır. Ben silahım basit.
E siz aldınız zaten. Gelmiyor mu Mahmut ben?
Aldım aldım ben. Ölüyordum diye. Abi ben buna sapık itemler çıkacağım bir de. İkinci item Guinsoo'ya çıkacağım. Bak Yasuo'ya şimdi vuracağım hasara bak abi. Gel tuttu ya beni.
N P ne yapalım ya? Ne yapalım? Ben anlamadım.
N P şey abi, no problem. Sıkıntı yok gibi.
Gölgeler.
Adamın şeyini kestim ya.
Aha.
Ondan şey yapalım. Hadi lan, hadi lan. Darkin olamadım lan.
Dersimiz ne olacak?
Bana teslim olursan görürsün.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Çok eğlendim Daisy.
Amına koyayım.
Ben ilk kuleyi aldım abi.
Hiddet senin ellerinde. Serbest bırak onu.
Ayakkabı geldi.
Ee, bana bir yardım edersin.
Yanım orada.
Bu da gibiydi sanki.
Geldim geldim. Ben onun ormanına girip sen rahat rahat al. Şöyle totemledim. Şöyle bir W attım. W'yu oraya bıraktım bak abi. Orada görürsün.
Gördüm.
Base atıyor. Çalıyor. Görüş verdim. Hayvan geliyor.
Evet. Bu nehri kızıla boyayacağız.
Vazgeçtim. Sana geliyordum da vazgeçtim.
Yok yok, ben yok ediyorum bunu.
Ne kadar da itaatkar bir öğrenci. Ama artık bu efendi ben olacağım.
Kırmızı buff var alacaksan.
Alırım abi. Base atayım da.
Nefreti asla küçümseme.
Ben Guinsoo'yu kendi kafamdan düşünüyordum alayım diye sapıklık olsun diye oyun önerdi.
Darkin'e niye dönüşemiyorum lan ben şu an?
Base'de dönüşebiliyorum sadece.
Kıskanıyorum ama. Artık sadece Rast var.
Yasuo S S.
Hah, şimdi Darkin oldum. Şimdi içinizden geçtim.
Oyun başladı hemen.
Ölmen değil mi Mahmut?
Yok yok abi.
Ben felaketin ta kendisiyim.
Bak şimdi hasara bak. <laughs>
O Diana'nın anasını sikeceğim şimdi.
dokuz bir oynuyorum abi.
Kayn bu bedeni ziyan etti. Rast etmeyecek.
Yana botta.
Bottaysa ben kırmızısına dalayım.
Daldım. Mavi almış. Üstünde kırmızı yok. Ben ikinci kuleyi de alıyorum.
O benim orayı dönmüş biliyor musun?
Görmüştür.
Mid'in ikinci kulesini alınca abi ormanlar biraz açılıyor. Daha rahatlıyorsun sen. Yasuo senin o taraflarda. Yine yakaladım ben bunu. Adam yapabilecek bir şey yok ya. Adam C T R üç basıyor. Yanıma geldi.
Beceriksizliğin bu
Ah bendeler ya.
Geliyorum sana da. Yakalayabilir miyim? Yemem.
Diana'yı keseyim. Bekle. Devam ederim aslında.
Bana doğru geliyor, geliyor mu bana doğru?
Bu numaraya bayılıyorum.
Ah be, Ivern aldım. Güzel Ivern gitti ya.
Ivern amına koyayım ya seni.
Shutdown. Şimdi ne, ne item alsam? Nişancı item. Bakayım bakayım bakayım. Bir aklın sonu alayım. Diana vuruyor çünkü.
Diana vuruyor ya. Diana ne ara on bir oldu ya?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bizim Malphite'e yardım lazım.
Kendi sonsuzluğun derinliklerinde gözyaşı döküyor.
Abi o tarafa doğru yürüyorum da. Biraz oyalasan gelirim.
Oyalıyorum şu an.
Tamam.
Şeyi aldırtmamaya çalışıyorum.
Tamam abi. Bilmiyorum nasıl çıkıyorsa. <laughs> Alamet mi alacağız? Diana'ya Diana'ya.
Diana, Diana'ya, Diana'ya.
Hop elit yok.
Beni öldürecekti de ultiyle içine girince bir bok yiyemedim manyak.
Abi ejder ejder.
Base atıp geleceğim.
Salsam daha iyiydi.
Ben ikinci, üçüncü kuleyi alıyorum. İnhibitöre yaklaştım ben.
Diana ölü değil mi? Ölü.
O da olsa bile bana gelir büyük ihtimalle. Ben de keserim onu burada.
Ben tek başıma alırım ya.
Tamam. Daha dakika on yedi abi, ben inhibitöre geldim. Daha baron çıkmadı.
Seju bana geldi. Eyvallah kankam.
Diana'yı kesiyorum ben burada. Kestim.
Tamam gülüm. Sen sen iyi.
Yone'ye Diana aynı anda aldı, ikisini kestim. Kapı <laughs> F F verdi. Abi on dört iki A D lütfen.
Evet, ben de kötü değildim bence. Malphite'in götünü kurtardım. Kilerin kötünü kurtardım.
İyi, iyi, iyi. Yasuo'nun anasına güzel kaymaya başladılar abi.